Ya bulutlar geldi önüne. O kadar güzel ki kıpkırmızı. Ya hayır ya. Bulutların sırası değil. Yükseldiğinde bu ihtişam olmayacak çünkü küçülecek. Açıl açıl açıl. <laughs> Çok güzel. Bu yılın ikinci mega dolunayı. Hadi açıl açıl açıl. Büyütebildiğim bu kadar. Hadi biraz daha açıl. Evet. Şahane. Ve tamamen açıldı. Ya bir portakal gibi şu anda rengi ama yakınlaştırdığım için tabii beyaz çıkıyor bak. Küçük hali. Tamamen gitti bulutlar, çok güzel. Teşekkür ederim. Çok güzel görünüyor.